Urbanjobs kurucusu Murat Dede ile beraberiz. Merhabalar Murat.
Merhabalar.
Biraz senin çalışma tarzını ben tasarım, yani endüstri ürünleri tasarımı da var çünkü sen tasarımcısın sanırım.
Hı hı.
Ama mekan tasarımlarınız var, ev projeleriniz var.
Evet.
Aslında böyle çok multidisipliner bir çalışma yönteminiz var sanırım.
Aynen öyle. Evet.
Biraz anlatır mısın?
Urbanjobs 6. yılındaki bir tasarım stüdyosu. Dediğin gibi hem iç mimarlık yapıyoruz hem ürün tasarımı yapıyoruz. Aslında çok küçük ölçekten çok büyük ölçeklere projeler yapıyoruz. Kendimizce büyük ölçekler. İşte 20 bin metrekare projemiz de var, 30 metrekare projemiz de var. Gördüğünüz gibi küçük kendimize has ürün tasarımlarımız da var. Biraz çok disiplin diyebileceğimiz bir yapımız var ama temel olarak ihtisas stüdyosu olarak devam ediyoruz. İç mimarlık ve ürün tasarımı üzerine şekillendik.
Ya peki yaptığınız projelere özel ürün tasarımları da yapıyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, aynen.
A'dan Z'ye çözüm. Bu aslında yeni nesil çok fazla tercih edilen bir şey.
Aynen.
Kaç kişisiniz ofiste?
Aynen öyle. Biz şu anda 8 kişiyiz. 6 yıldır bazı daha önce tabii ki daha azdı. Yavaş yavaş yükseldi. Son birkaç yıldan beri bu seviyede hareket ediyoruz. 8-10 kişi arası değişiyor sürekli. Türkiye için iyi bir ölçek. Ben çünkü Türkiye'de tasarıma değer veren işverenler olduğunu görmekten ve bir stüdyonun, stüdyoların, bizim gibi mimar bürolarının bu şekilde dönmesinden dolayı çok mutluyum. Çünkü hepimiz hizmet üretiyoruz ve bununla beraber bu stüdyoları hayata geçirebiliyoruz. O yüzden çok keyifli tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki hangisi daha çok sana özel bir soru sorayım. Hani ürün tasarlamak mı, mekan mı? Böyle bir gönül hani bir yere daha çok kayar ya. Hangisi daha keyifli?
Ben genelde çok güzel bir soru ama ben kabuk atmak olarak söyleyebilirim. Çünkü bir sandalye tasarımından aslında bir böyle bir mekandaki bir kabuğa doğru hareket edebiliyoruz veya o kabuğu gördükten sonrasında ona bir kabuk tasarladıktan sonrasında mekanı gidip de hadi şimdi bunu bir askı yapalım ya da bir işte aplik yapalım diyebiliyoruz. O yüzden çok aralarda giden gelen şeyler, çok soyut şeyleri somutlaştırıyoruz. O yüzden ben karar veremem ama kabuk tasarlamak diyebiliriz temel olarak.
Hepsi heyecanlı. Okey, anladım. Çok çok iyi anladım. Peki son projelerinizden biraz bahsetsek neyle uğraşıyorsunuz güncel gündemdeki?
Özel olarak çok heyecan duyduğumuz Ahmet Alataş'ın da mimarisinin çalıştığı Nefe yaptığımız bir Kulüp Kızılburun projesi var.
Aa, evet, evet, evet.
Assembly Buildings var. Onunla beraber şu anda Collective House projesi var. Collective House'un bir iki tane projesi var.
Harika.
Onun haricinde işte Dream'e yaptığımız restoran tasarımları var. Ufaklı büyüklü farklı farklı ölçeklerde projelerimiz var. Hepsi çok heyecanlı, heyecan duyduğumuz işlerin içerisinde bulunuyoruz.
Kesinlikle.
Çok keyifli projeler üretiyoruz.
Harikasınız. Çok genç bir ekipsiniz.
Evet.
Çok çok tebrikler.
Teşekkürler.
Çok da memnun oldum sizi burada görmekten.
Sağ olun. Aynen ben de.